Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle kısa video serilerinden birinde beraberiz. Size şu anda çiçeğin katilini görüntüleyeceğim. Özellikle domateste. Tabii bu biberde de olur. Bakın görüyorsunuz şurada bir kuruma şeklinde. Bu çiçek katili. Yani veriminizi tamamen götürebilir. Zaman zaman size denk geliyorsunuzdur. Ya çiçeklerimin sapında kurumalar oluyor falan diye. Hatta az önce arkadaşımın elinde var. Onu versen ya bir parça. Attın mı? Neyse sorun değil abi. Buluruz. Vardı böyle enfeksiyonu ilerletmiş. Bakın şurada. Enfeksiyonu ilerletmiş ve evet tamam çok sağ ol. Çiçeği halletmiş. Yani bu üzerinde sararmıştı. Gördüğünüz üzere bu vatandaşı yaymamak için önce tanımanız lazım. Bilin bakalım bunun ismi nedir? Yorumlara bekliyorum.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.